Hayatınızı kolaylaştıracak ipuçlarıyla dolu altı adım köşemize hepiniz hoş geldiniz. Efendim bu altı adımda yeni başlanan bir sınıfa nasıl adapte olacağımızı yeni okulu ve yeni sınıfında ilk gününü geçiren Hüseyin üzerinden öğreniyor olacağız. Madde bir. Yaşları ilerledikçe okuldaki üniforma durumundan sıkılan öğrenciler kıyafetlerinde ufak tefek değişiklikler yaparlar. Bu fark edilmek adına iyi bir hareket olsa da sonuçlarına katlanmak gerekir.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Nasıl da karizmatik biri geldi sınıfa.
<laughs> Hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk.
Berat Efe sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen de böyle şeyler yapıyor musun okulda? Kostüm değişikliği.
Hayır.
<laughs> Tamam. Ee, bu değişik bir karakter dikkat çekmek istiyor değil mi? O zaman sana böyle daha karizmatik bir giriş yapalım. Slow motion yap böyle. İyice dikkat çekecek şekilde gir. Hatta varsa bu duruma uygun da bir müzik alabilirsek çok daha etkili olacak. Hazır mısın?
Hazırım.
Slow motion geliyorsun. Oradan devam ederiz. Hadi bakalım. Wow.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Nasıl da karizmatik biri geldi sınıfa.
Aynen abi. Müdür yardımcısına yakalanmadan bu tarza nasıl geldi acaba buraya kadar? Yalnız adam harbi karizma ya. Şu üste başa bak. Şu saçlara bak. Ay, asil tavırları çok havalı değil mi ya?
Bence de.
Arkadaşlar yapmayın. Adam Lady Gaga'nın Beylikdüzü şubesi gibi. Her şey birbirine karışmış ya.
Merhaba arkadaşlar. Ben sınıfınıza yeni transfer oldum. Adım Hüseyin.
Hoş geldin Hüseyin.
Arkadaşım, senin bu okulda yeni olduğun belli. Yoksa ortalıkta böyle dolaşamazdın. Müdür yardımcısı Mehtap Hoca görmedi mi seni?
Aynen arkadaşım. Sürekli sınıfları dolaşıyor. Dikkat etmen lazım. Yani evet. Tamam çok karizmatik olmuşsun ama Mehtap Hoca'yı yakalarsa felaket olur.
Affedersin arkadaşım, ne diyordun? Karizmatikten sonrasını dinlemedim de.
Mehtap Hoca seni böyle görürse bizi de yakar. Hepimizin başını belaya sokacaksın arkadaşım.
Ya bir müdür yardımcısı ne yapabilir ki? Gelir bir iki kızar hepsi o. Panik yapmayın ya.
Yavrum, ne öyle Arizona kertenkelesi gibi dolaşıyorsun etrafta? Heh, şöyle bir öğrenciye benze.
Mehtap Hoca elemanı format attı.
Aynen. <laughs>
Konuşmayın orada kendi aranızda. Ayrıca gömlek içine giydiğin tişört de yönetmeliğe aykırı.
Hocam onu nereden gördünüz ya?
Görürüm ben. Ben her şeyi görürüm.
Hocam.
Vay be! Bununla bir daha okula gelme. Ayrıca benim uzaylı olduğumu da düşünüp durmayın. Yok öyle bir şey. Ah! Eyvah! Zil yedi saniye gecikti. Kabus bu.
Kardeş, sen demin müdür yardımcılarıyla ilgili bir şey diyordun ha. Ne oldu? Yarım kaldı. Ne diyordun tam?
Madde iki. Eğer giyim kuşamla fark yaratamıyorsanız, ilginç özgeçmişinizle de kendinizi gösterebilirsiniz. Yine de yapmadığınız şeyleri söylemek sizi zor durumda bırakabilir.
O demin giden müdür yardımcısı mıydı?
Aynen. Kendisi bu okulun en sert öğretmeni.
Anladım. Söyleyin ona okuldan sonra disiplin kuruluna gelsin. Orada görüşeceğim onunla.
Nasıl yani? Disipline mi gideceksin?
E, evet. Ben kendi odamdan çok disiplin odasında kalıyorum. Ne yapayım işte, asiyim biraz.
Ay çok karizma bence ya.
Bence de.
Ya arkadaşım bence biraz sallıyorsun.
Bence de.
Ya sizce beni diğer okuldan niye gönderdiler he?
Niye?
Tarih hocası bana sözlüden sıfır vermiş. Bir tek mi girdim öğretmenler odasına? Dedim hoca cezalısın. Yarım saat tek ayak üstünde bekleyeceksin. İşte o sırada biri polisi aramış. F B I geldi. Ben aradım bizim helikopterci Faruk'u. Dedim okulun camına gel. C I A içeri bir girdi. Obama telefonda araba bulmaya çalışıyor. Ben uçarak helikopteri bir atladım. Müdür yalvarıyor yapma Hüseyin abi diye.
Nasıl yani? Müdür sana abi mi diyordu?
Yani şimdi siz bütün bu hikayeden müdürün bana abi demesine mi takıldınız?
Evet.
O zaman evet. Müdür bana abi diyordu.
Vay be! Heh, Hüseyin de bulmuş sınıfını. Hüseyin, annenin tayini çıktı diye bizim okula gelmişsin. Çok da ağlamışsın. Yazık canım ya.
Ağlamış mı?
Tabii okulun bayrak direğine bağlamış kendini. Beni göndermeyin diye ama mecburiyet işte.
Kardeş çok üzüldüm senin için. Eski okulun fotoğraflarını getireyim mi? Bakıp bakıp ağlarsın.
Kaynama kendi aranda. Hadi sen de boş bir yere geç de derse başlayalım.
Selam, ben Burcu. Pi'yi kaç alırsın?
Pi mi?
Evet, geometride pi'yi kaç alırsın?
Üç.
Pi! Biliyordum sen de onlardansın. Pi'yi üç nokta on dört yerine üç alanlardan. Nefret ediyorum sizden. Pi'yi üç alın, istediğiniz sorudan başlayın. Dört yalnız sadece bir doğruyu götürsün, sonra Pisa Kulesi neden eğik?
Arkadaşım. Arkadaşım bu ne ya sendeki hırs?
Madde üç. Sınıfa yeni geldiyseniz yanına oturacağınız kişi çok önemlidir. Genelde bir kişinin yanı boştur koca sınıfta. İyice bir düşünün. Neden sadece onun yanı boş?
Hoca, neden derse başlamıyoruz? Yine bir şey mi bilemediniz? Yazılı mı var? Sözlü mü var? Gözleme var, ayran var. Ay, yine karıştı devreler. Çabuk olun hocam, teste geri dönmem lazım.
Yok bir şey evladım.
Hocam, sizin yüzünüzden zamanı doğru kullanamadım. Şimdi gidip kendimi okulun kazan dairesine kilitlemem lazım. Orada kendime etüt odası yaptım. Kimsecikler bilmiyor. Hocam ama size de aşk olsun. Bana on iki saniye kaybettirdiniz konuşurken. on üç oldu. Aha da on dört, on beş, on altı. Vakit geçiyor. Test çözmem lazım. Ege'de dağlar denizde değil.
Bu nasıl kız ya? Navigasyonu arıza yazsam bunun evi çıkar.
Ay çok iyiydi ya.
Madde dört. Şakasına gülünen Hüseyin'in önünde artık yeni bir yol var. Sınıfta şakalarıyla herkesi güldüren bir öğrenci olma şansı var artık. Ama bu şansı iyi değerlendirmek sürekli şaka yapmaktan değil, aksine az ve yerinde şaka yapmaktan geçer.
Hocam size Besi selam söyledi.
Hangi besi?
Kara üzüm ablesi. <laughs> Hey kimse gülmedi. Ee, şşt, bak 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 bu daha komik. Hocam ayağım.
Ne oldu oğlum?
Overlock makinesi ayağıma geldi. <laughs> Yine kimse gülmedi. Ee, şşt, baba bak bak bu da komik ha. Ee, insanların yüzüne neden su dökerek uyandırırlar?
Niye?
Çünkü suya kaldırma kuvveti vardır. <laughs>
Arkadaşım yapma artık ya.
Biliyor musun başka böyle şakalar?
Evet.
Birkaç tane daha söyler misin bize?
M- Mesela e, Ay'a ilk bayrağı kim dikmiştir?
Kim?
Terzi.
Ee,
Bir karı koca her gün patates yiyormuş. Kapı çalmış, kim gelmiş?
kim?
Gına gelmiş.
Aa!
E, vallahi Funda arar dediler, hala aramadı. Mesela e, e, İspanyollar ben yollamam. Köstebekler ben beklemem. Dinozorlar ben zorlamam.
Tamam. Yeter artık.
Ezo sunal ben sunmam.
<laughs> Çok güzel. Tamam. Nerede kaldık? Yusuf senin lafından alalım.
Arkadaşım yapma artık ya.
Bilal, sözlüğe sıfır verdim.
Hocam oluyor mu ama ya? Kötü espri yaptım diye sözlüğe sıfır vermek oluyormuş.
Sana değil oğlum, sözlüğe verdim.
Bu mu yani? Bu mu komik şimdi?
Unutmayın, öğretmenin yaptığı şakaya gülmemek büyük bir risk.
Komik bulmadın mı Bilal? O zaman şakamı geri alıyorum. Madem sen ciddiyetten hoşlanıyorsun, o zaman ben sana ciddi ciddi sıfır vereyim sözlüden.
Bak sözlüğe vermiş. <laughs> Ya hocam ben de jeton köşeli. Geç düşüyor biraz. Yoksa bende sorun yani sizde değil.
Neyse e, o zaman biz de başkanlık seçimini yapalım.
Madde beş. Sınıf başkanı sadece sınıf başkanı değildir. Sınıfta en çok sözü geçen, öğretmenler tarafından sevilen, aynı zamanda arkadaşlar arasında bir karizması olan kişidir sınıf başkanı. Ama sınıf başkanlığına aday olmadan önce bir düşünmek gerekir.
Var mı arkadaşlar aday olan kimse?
Ee, madem yok, o zaman geçen seneki arkadaşınız devam ediyor başkanlığa.
Çok saçma ya. Niye kimse aday olmuyor ki? E, hocam ben aday olmak istiyorum.
Ya kardeş sen Antepli misin? Kahvaltıda yürek mi yiyorsunuz siz? Sen bizim sınıf başkanını tanımıyorsun. Tanısan zaten aday olmazsın ya.
Kim ya sizin sınıf başkanı? Kime kim söyle. Söyle. Hadi söyle.
Şşş! Arkadaşlar, beni tekrar başkan seçtiğiniz için teşekkür ederim.
Maalesef seçim.
<laughs> Merhaba Aziz, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Çok güzel seni burada görmek.
Öyle mi?
Sen ne hissediyorsun?
Ben de çok mutluyum. Çok mutluyum. Ben kıskanıyorum bu sefer.
<laughs> Onlar da öyle çok mutlu.
Evet.
Sen aynı zamanda e, devlet okullarında da eğitmenlik yapıyorsun öğrendiğime göre.
Evet, tiyatro eğitmenliği yapıyorum. Ee, burada da birkaç öğrencim var. Onlar da seçmelere katıldılar, kazandılar.
Evet, evet biliyorum.
Evet.
Eda, Enes ve Nehir de onlardan biri galiba.
Evet.
Onları da gerçekten hepsi birbirinden yetenekli bütün çocukların.
Yani burada, evet. Evet, evet. Ben de çok...
Nasıl bir şey çocuklarla çalışmak?
Vallahi e, aslında çalışıyordum ama e, burada e, işte milyonların önünde, ekran başında, burada e, bir ciddi bir tiyatro kalabalığının önünde e, oynamak gerçekten çok heyecanlı. E, yani mazur görün, çok heyecanlıyım gerçekten şu anda. E, bu sahnede olduğumdan da öte çocuklarla sahnede olduğum için çok fazla heyecanlıyım.
O zaman bir alkış alalım. Gerçekten hoş geldin. Aa, bir sürprizimiz var orada.
Bizi bugünlere getirdiğiniz için teşekkür ederiz.
Aa, çok heyecanlı. Ben bütün ekip adına alıyorum o zaman bu çiçeği. Teşekkür ederim.
Evet, öğretmenlerine sürpriz yapmışlar.
Çok sağ olun.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı öğretmeninize?
Bizi bugünlere getirdiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ben bunu o zaman içeride tekrar almak üzere size teslim ediyorum. Tamam, görüşürüz kuliste.
İstersen senin lafınla direkt devam edelim mi?
Beni tekrar başkan seçtiğiniz için çok teşekkür ederim.
Maalesef seçemedik abi. Bu yeni gelen arkadaş da aday oldu. Seçim yapılacak.
Ne? Sen benim başkanlığımı mı kıskanıyorsun? Ne? Bahçe cücesi. Pis kıskanç.
Arkadaşım bu ne ya sendeki boy poz? Sen günde üç öğün hormon mu içiyorsun?
Sen benim boyumu posumu kıskanıyorsun değil mi? He? Benim bir seksen dört buçuk boyum var. Onu kıskanıyorsun değil mi? Pis kıskanç.
Bu ne ya? Bu mu ya sizin sınıf başkanı? Bence bu sınıf başkanıymış. Başkan içeride bir yerde. Başkanım, başkanım!
Evladım sen iyi misin? Nasıl uğraşıyorsun Fikri'yle? Adam on altı senedir sınıfta kalıyor.
E, iki sene kalan okuldan atıyorlar.
on dört yıldır kimse kovuldun demeye cesaret edemedi. Müdür falan hep korkuyor.
Sen benim eğitim hayatımı kıskanıyorsun değil mi? Ne? Benim on altı yıllık eğitim hayatımı kıskanıyorsun değil mi? Kıskanç.
Arkadaşlar, kimseden korkmak zorunda değilsiniz. Birlik olursak herkesi geçebiliriz. Eğer beni başkan seçerseniz ilk iş bu fikri sınıfın en sessiz öğrencisi haline getireceğim. Benimle misiniz? Değil misiniz?
Şşş. Ne diyorsun sen?
Başkanlığınız hayırlı olsun.
Aferin, sevdim seni. Şimdi arkadaşlar, ben içeri gidiyorum. Konuşan olursa tahta yazacağım. Hocam, ben de içeri gidip biraz müzik çalışayım.
Git tabii sen.
Sen benim müzik hayatımı kıskanıyorsun değil mi? Ne?
Yok olur mu öyle şey? Sen git ya, yok.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, lay, lay, lo.
Madem başkanımızı seçtiğimize göre hadi dersimize dönelim. Aa, zil çaldı. Hadi siz de gidin bir temiz hava alın. Ee, bir dahaki ders görüşürüz.
E bari ben de kantine gideyim de bir gazoz alayım. Ne oluyor ya? on saniyelik teneffüs mü olur?
Arkadaşlar ders Aysel ve Nezaket hocaların. Neredeyse gelirler.
Nasıl ya? Bir derse iki öğretmen mi giriyor?
Günaydın çocuklar. Günaydın çocuklar. Aa yeni öğrenci. Kalk bakayım ayağa.
Buyurun hocam.
Seni sözlü yapacağız.
Dersimiz ne ki?
Tarih, fen.
Nasıl ya? İki ders aynı anda mı soracaksınız?
Evet, anlat Karlofça Anlaşması. Anlat hücrenin biçimleri.
Ş- e, anlatıyorum hocam. Şimdi Karlofça Anlaşması Osmanlı ile hücre çekirdeği arasında yapılmıştır. Anlaşma sonrası Osmanlı Eflak'la Boğdan'ı vergiye bağlamış. Sonra da endoplazmik retikuluma sarılıp ağlamıştır.
Ne saçmalıyorsun sen? Ne güzel anlatıyorsun sen.
Teşekkür dilerim hocam.
Bir sonraki dersimiz beden. Bir sonraki dersimiz müzik. Ama da kalk flütle daha annemizin çal.
Önce hangisininkini yapayım?
Aynı anda.
Aynı anda mı?
Şaka yaptık.
Şaka mı?
Ya birader biz sana ilk gün şakası yaptık. Kızmazsın umarım.
Madde altı. Okula yeni gelene o şaka mutlaka yapılır.
Sınıfımıza hoş geldin Hüseyin. Yürü kantine gidelim. Sana su alalım da kendine gel.
Hı. Ben de bu ders hiç bitmeyecek sandım ha.
Ay, gerçekten gel.
Yok.
İster yeni bir sınıfa, ister yeni bir iş yerine başlayın. Zor olan her şey sadece arkadaşlarla kolay ve güzel bir hale gelir. Sınıf sizin ve arkadaşlarınızın bir arada olduğu ikinci evinizdir. Yeni bir altı adımda daha görüşünceye kadar hoşça kalın.
Şşş! Buluşuncaya kadar hoşça kalın.
Fikri... Fikri abi ne yapıyorsun? Ben zaten kapattım bölümü.
Ben senden daha güzel sunuyorum değil mi? He? Sen benim sunumumu kıskanıyorsun. Ayakkabılarım nasıl? He? Güzel değil mi? Saatim nasıl? He? Bak, bak kımıl kımıl bak. Gel buraya, gel, gel.